Sabit oranda her gün 2000 TL anında hesabında. Cazip oran farkıyla en yüksek oranlar hipodrom.com'da. Kampanyaya katıl, bu fırsatı kaçırma.
Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Evet değerli izleyiciler, Padok programından iyi akşamlar diliyoruz tüm izleyenlerimize. Tay TV, Padok TV ortak yayını Padok programının ilk bölümünde Kocaeli'yi değerlendirmek üzere Arda Acar ile birlikte karşınızdayız. Arda hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Merhaba, nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın kardeşim?
Ben de iyiyim abi. Seni gördüm, çok daha iyi oldum.
<laughs> Ne var ne yok, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Vallahi abi aynı, iyi yani. Bildiğim üzere yine her salı günü olduğu gibi bugün de Padok TV, Tay TV ortak yayında Padok programında burada Kocaeli programını değerlendireceğiz. Son programlara göre baktığımızda aslında son 2 haftadan beri biz Kocaeli'nde 7 koşulu bir program görüyorduk biliyorsun ki.
Evet.
Bugün 9 koşulu bir program var Kocaeli'nde. Çok denk bir program olduğunu düşünüyorum. Elimizden geldiğince yine faydalı bir şekilde olmaya çalışacağız.
Evet, 9 koşulu programına baktığımız zaman 84 atın start alacağını görüyoruz. Çok da öyle abartı geniş, yani kalabalık bir program değil elbette ama 9 koşu 2 altılı ganyan özelinde birinci altılı ganyan saatler 17.15'i gösterdiğinde başlayacak. 2 yaşlı dişi İngiliz sayıları şart 3 koşuda bir araya gelecekler. 6 tay koşuya katılacak. 6 tay arasında sence kazanan kim veya kimler olabilirler?
Ben birinci altılıya aslında bir tek adayıyla bir yalnız başına bırakabileceğim bir kısrakla başlayacağım. Bu koşuda o isimde 2 numaralı Daniska olacak. Daniska hayatının ilk yarışını Şanlıurfa'da kazanarak meydanında başlayan bir isimdi ki sonrasında 2 aylık bir aradan geldikten sonra Kocaeli'nde bir ikincilik elde etmişti. Sonra Ankara'ya gitti bu safkan. Şartlı 3'te bir altıncılık elde etmişti. Yine fena olmayan rakipler arasında. Yine bir sonraki koşusu Kocaeli'nde hem cinslerinin yanında yine bir altıncılık elde etmişti. Yine iyi rakipler yanındaydı. Fakat özellikle ve özellikle Safkan'ın bir takı ihtiyacı olduğunu ben zaten düşünüyordum ki bugün de beklediğim takı gelmiş. Çünkü sonlarda duran dama diyen bir isimdi Daniska. Bugün için Dilbağ takısı alacak. Muhammed Mili Bilgin idaresinde bence dişine göre grupta istikrarsız rakipleri yanında ben 2 numara Daniska'yı birinci altılı özelinde yalnız bırakarak birinci altılıya başlayacağım. Programa bu şekilde start vereceğim.
Evet, 2 numaralı Daniska tarafında olduğunu beyan etti Arda. Dilba Takı ilavesiyle yarın Kocaeli'de bir kez daha kazanarak yoluna devam edecektir diye de belirtmiş oldu 2 numaralı Daniska için. İkinci koşuya geldiğimiz zaman Kocaeli'de birinci beşlik ayağın start verecek. Şart 4 koşuda 4 ve yukarı yaşlar Arap atları 1500 metre mesafede start alıyorlar, koşacaklar. 6 safkan da burada start alacak. Ne dersin Arda ikinci koşu için?
Çok denk rakiplerin yan yana olan mücadelesini seyredeceğiz abi. Benim buradaki ilk ön plana çıkartacağım isim 1 numaralı Dündarzade olacak. Dündarzade'nin yine ben bu koşu özelinde net bir şekilde gidişat avantajı olduğunu düşünüyorum ki son yarışında da zaten 1900 metre mesafede neredeyse sonlarda Gerard'a teslim olmuştu. İkincilik ile ayrılmıştı. Kendisini tanıyan pilotu Yiğitcan Gökçe yine bu safkana binmişti. Apranti idaresinde start alacak. 1 numaralı Dündarzade yine benim gidişat avantajıyla ilk sıradan önereceğim safkan olacak. Rakip noktasında 2 numaralı Hızlı Emel son yarışlarında düzlük üzerinde etkili gelse de tam yarışın bittiği yerde o sprintine kalkıyordu ki aynada yani rakiplerini tam yakalayayım derken ya tabelada ikinci ya üçüncü oluyordu. Bugün yine Ali Mehdi Altın idaresinde yarışacak bu safkan. Arasından sonra çok iyi döndüğünü düşünüyorum. Ali Mehdi Altın'la da iyi anlaşıyorlar. 2 numaralı Hızlı Emel en ciddi rakibi olacaktır. 3 numaralı Şahsekin kazandıktan sonra bir sert gruba götürüldü. Sonrasında yine son yarışına tabela başarısı elde etmişti. Muhammed Mirbilgin idaresini 3. sıradan değerlendireceğim. 6 numaralı Rock Iron grubun çok çok kaliteli bir ismi. Uzun arasından sonra 2 yarış gördü bu isim ki bugün içinde yine dişine göre rakipler arasında start alıyor ki zaten normal bir Rock Iron bu tarz gruplarda her zaman iddialı performans sergileyecek bir isim. 2 yarış gördü. Bugün yine etkili olacaktır. Bu 4 isim ben de önde olmakla birlikte geniş oynayanlar burada 4 numaralı Can Oğulcan'ı da dışarıya atmamalarını ben söyleyeyim. Sıralamam bu koşu için 1, 2, 3, 6 geniş oynayanlar 4 numaralı Can Oğulcan'ı da şablonlarında bulundurabilirler.
Evet, burada favorisi 1 numaralı Dündarzade olurken 2, 3 ve 6 numaralı atlarla birlikte her kuponda bu 4 isim olmalı dedi Arda Acar. Çizgi arkasında 4 numaralı Canoğlu Can'ı da ilave etmiş oldu. 5 numaralı Hızlı Veysel'de yeriniz varsa yazarak bu koşuyu kapatabilirsiniz aynı zamanda diye de ben ekleyeyim. Üçüncü koşuya geldik. Yedili Plase'nin ilk ayağı olacak. İkinci altı öncesi ilk ayak olacak. Şart 5 koşuda 3 yaşlı Arap 1200 metre kum pistte start alacaklar. 6 isim koşuya katılırken 2 Sonyel, 5 İsmet abiyle Eküri Arda.
Şimdi birinci altılı Ganyan'da alternatif bir tek aday olarak önereceğim bir safkan olacak benim burada ki zaten iyi bir AGF almasını da ben düşünüyorum. 2 numaralı Sonyel olacak. Sonyel son yarışları biraz sert gruplarda olsa da yine kaliteli bir isim. Hayatın ilk 3 yarışını Kocaeli'nde 1-1-1 yaptığını görüyoruz. Yani güzel bir şekilde başlangıç yapmıştı ki Nevzat Avcı ile zaten çok uyumlular. Son yarışını İsmet abi de kazanarak geliyor. Eküller ben de bu yarışta tabii ki de önde alternatif tek adayı olarak düşünebilirler. Fakat benim burada asıl tuttuğum isimlerden birisi yani favorim eksik koşması durumunda 1 numaralı Azer In My Heart. Ankara'da bence iyi performanslara imza atan bir safkan ki bugün için Dilbağ takısı alarak yarışacak. Sert pilotu Kadir Tokaçoğlu idaresinde Kocaeli pistinde Maiden'a veda etmişti. Tekrardan Kadir Tokaçoğlu ile birlikte yarışacak. Ben Azer In My Heart'ı ilk sıradan rakip olarak önereceğim geniş kurgularda.
Ve son olarak da 4 numaralı Gümbürşah demek istiyorum. Bence son yarışındaki yumuşak çim pisti hiçbir şekilde yapamamıştı. Zaten yine Meydan'a Kocaeli kum pistinde veda isim Gümbürşah. Bugün ben kendisinden yine kum pistte etkili bir performans bekliyorum. Son çim pist yarışına ölçü almıyorum. Sıralamamda 2 numaralı Sonyel alternatif tek adayı olarak değerlendirebilirler. Fakat geniş oynayanlar burada bir Azer In My Heart ve 4 numaralı Gümbürşah'ı da geniş kurgularda bulundurmalarını tavsiye ediyorum.
2. Ekonomik oyunlarda yalnız başına kalabilir ekürüsüyle birlikte Sonyel geniş oyunlar 1 ve 4 sıralamasını iletmiş oldu ve birinci altılı ilk 3 ayağı böylece tamamlamış oldu sevgili Arda. İkinci koşuyla birlikte dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı startında handikap 14 koşu bizi karşılayacak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1900 metre mesafede start alacaklar. 13 at koşuya katılacak. İkinci altılı zor bir koşuyla başlıyor. Bakalım sen neler söyleyeceksin.
Evet, gerçekten abi senin de dediğin gibi ikinci altılı zor bir koşuyla başlıyor ki ben de bu koşu kalabalık tutmaya çalıştım elimden geldiğince. İlk sıradan önereceğim benim isim burada 5 numaralı Bodexem Pişil olacak. Yani ön tarafa liderlik hamlesi bekliyorum ben bu safkandan ki ön tarafta kaçtığı yarışlarda etkili koşabilen bir isim. Berkant Gökçe idaresinde de birlikte Ankara ve Kocaeli yarışları bence fena değildi şartlı 19'daki. Yüksek ihtimalle startla birlikte ön tarafa bir hamle gelecektir. Yukarıdaki rakiplerine göre de bir siklet avantajı var. Formda geliyor buraya. İlk sıradan önereceğim. Rakip noktasında 3 numaralı Midnight Bourbon. Bu tip mesafeleri bence çok daha iyi koşabilen bir tay olduğunu düşünüyorum ben bu ismin ki Kocaeli'nde yine Bursa'da, İzmir tarafında bu tip mesafelerde etkili olduğu yarışlar var. Ali Yıldız idaresinde ben yine kendisini ikinci sıradan çarpı atacağım. 6 numaralı Huserya yine yani bu tarz gruplarda her daim etkili koşabilecek bir safkan. Bence kum pisti çime göre daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. Son yarışları daha sıklıkla çim olsa da bence kum pisti daha etkili olan bir safkan. 8 numaralı Difference Maker bence yarın için çok cazip çıkacaktır. Benim de aynı zamanda takip ismim uzayan mesafeleri ben etkili koştuğunu düşündüğüm safkanlardan Recep Ketmi idaresinde yine çarpı atalım. 7 numaralı Çikok Özkan Bey arasından sonra yarışlar gördü. Yine benim takip ismimde bulundurulan isimlerimden uzayan mesafeleri daha etkili koştuğunu düşündüğüm safkanlardan birisi yine cazip çıkacaktır. Çarpı atalım. 9 numaralı Tolga Reis arasından geldi. Yarışlar gördü. Yine böyle mesafelerde İzmir'de özellikle fena olmayan yarışları var. Kocaeli'nde bir üçüncülüğü vardı handikap 14'te. Arasından bence gördüğü yarışlarla birlikte çok da iyi duruma geleceğini ben düşünüyorum. Geniş oynayanlar da burada 12 numaralı After Dark'a da çarpı atabilirler. Bence dinçlikte bir etkili yarış gelebilir. Fena olmayan hazırlıkları ve sikletiyle birlikte 5, 3, 6, 8, 7, 9 benim ekonomik kurgulara önereceğim isimler olup 12 numaralı After Dark'ı da geniş oynayanlar ilave edebilirler.
Evet, ben de biraz kalabalık tuttum. 4 numaralı Star and Moon benim favorim. Star and Moon son yarışlarına baktığımız zaman iki tane yarış gördüğünü görüyoruz bu sene içerisinde. Yani bir sene aranın ardından 2025 yılında iki yarış gördü. Biri 1400 sentetik 9. Biri 2100 sentetik 12. 21 Eylül'ün ardından İstanbul'da özellikle Ekim ayında toparlandığını idmanda bize net olarak gösteren bir isim. 1000 metre dereceli işlerin yanı sıra son galobu 49.23 oldu ve çok iyi gelecek buraya ağır kilosuna rağmen ben ilk sıraya onu aldım. 5 numaralı Bodex Exceptional Berkant Gökçe ile start alacak ki bir yarış önce yine Ankara'da Maiden'a veda etmişlerdi. Apprentice ile birlikte son yarışında Adana'da tabela dışı kalsa da bugün Kocaeli'de daha iyi performans gelecektir. 1 numaralı Göktuğ Mayson yine ağır kilosuna rağmen son iki yarışının ardından bugün Mustafa Çiçek'le değerlendireceğim bir isim. 3 numaralı Midnight Bourbon Ali Yıldız binecek. Son iki çim pist yarışının ardından tekrardan kum piste dönecek. Bugün erkek rakiplerin yanında dahi olsa şans verilmeli. 8 numaralı Difference Maker yarıştaki sürpriz atım ve bir diğer isim 6 numaralı Hüsar'a yazarak toplamda 6 isimle buraya geçeceğim. 4, 5, 1, 3, 8 ve 6 koşudaki sıralama. 5. koşu Maiden mücadele 3 yaşlı Arap tayları 1200 kum. Burada da 14 tay start alacaklar. 9 Potro 10 başı bağlı ilk kez koşacak Arda. Söz sende Maiden mücadele için.
Yani açıkçası benim bu koşuda 5 safkan bu grubu ben ayırdığını düşünüyorum. Hem son yapmış olduğu yarışlarla hem de bulunan tecrübeleri ile. Benim burada ilk sıradan önereceğim safkan son zamanlarda peşinde olduğum bir isim ki bence yarış hayatının başlangıcından beri de potansiyelini bir türlü sahaya yansıtamayan 5 numaralı Avşar Bey olacak. Avşar Bey son yarışında bir üçüncülük elde etmişti ki kısa bir ara dinlenme sürecinden gelmişti bu safkan. Yani kapalı gözlük takısını aldıktan sonra yine bir tık iyi koşmaya başladı. Fakat yani dediğim gibi bir türlü bence potansiyelini sahaya yansıtamayan bir safkan olduğunu düşünüyorum ben Avşar Bey'in. Bugün tekrardan Muhammed Mirbilgin deklaresi var. Yani baktığımızda Avşar'la, Karakurt Bey'le gibi isimlerle, kaliteli isimlerle kardeş olan bir isimden bahsediyoruz. Ben kendisini ilk sıradan değerlendirdim. Rakip noktasında 4 numaralı Heybetli diyeceğim. Heybetli Alican İnci'nin zaten çok yakından tanıdığı bir safkan. İkisi birlikte uyumlu şekilde yapmış olduğu meydanda tabela başarıları mevcut ki Kocaeli pistinde bence seven bir isim. Bu tip mesafelerde de etkili koştuğunu düşünüyorum Heybetli'nin. Çim pist yarışlarından sonra kumda daha iyi koştuğunu gösterdi. Artan formuyla birlikte ikinci sıradan değerlendireceğim. 3 numaralı Gümbürhan bugün için ilk kez kaba kum piste çıkacak bu safkan, keza İstanbul Sentetiğinde fena olmayan meydandaki rakipleriyle birlikte tabela başarısı sağlayan bir isim. İlk yarışlarında Ali Yıldız tercihi vardı. Bugün tekrardan Ali Yıldız ile birlikte start alacak. Gümbürhan'a da çarpı atalım.
2 numaralı Genç Yürek demek istiyorum. Ağır sikletine rağmen yine ilk kez kaba kuma çıkacak isimlerden birisi bir Coşartay temsilcisi. Zaten Akın Sözen'de İstanbul'da 3 kez, düzeltiyorum 4 kez birlikte buluşmuşlardı. Eğer ki ters pist diye yadırgamazsa bence Genç Yürek de bu gruba hakimiyetini hissettirecektir. Ve son olarak da geniş oynayanlar Meydan'ın gediklisi olan, yani tabela başarıları olsa da bir türlü kendisini fotoya atamayan son handikap 15 yarışı tabela başarısı fena olmayan 1 numaralı Semendinoğlu'na da çarpı atabilirler. 5-4-3-2 benim ön planda tutup 1 numaralı Semendinoğlu da geniş kurgulara benim ilave ismim olacak.
5-4-3-2 çizgi 1 dedi Arda. Günün ikinci ayağında ikinci altılıda 3 numaralı Gümbürhan favorim. Ali Yıldız İdaresi'nde tabela başarılarını artık birinciliğe taçlandırabilir. Yine aynı şeyleri 4 numaralı Heybetli ve 5 numaralı Afşar Bey için de söyleyebilirim. Formdalar, istikrarlı koşuyorlar. Sadece birincilik eksik. O da bugün bakalım hangisi ön plana çıkacak. 6 numaralı Murat Tay Bursa'daki son yarışında, özür dilerim, İstanbul'daki son sentetik pist yarışında 8. kaldı ama Kocaeli pist performansında daha önce iki kez buraya girip tabelalar içerisinde kalmıştı. Bugün de yine Mustafa Çiçek'le şanslı gördüm. 1 numaralı Semendinoğlu ve 2 numaralı Genç Yürek ise grubun kilo olarak yüksek atlarından biri. Biri bir 62, biri 61 kiloda start alacaklar. Yazdım zorluğu görünce. Bir de ilk kez koşacak olan ama İstanbul'daki hazırlıklarını beğendiğim 9 numaralı Potro'ya da ben yer vereceğim şablonumda. 3, 4, 5, 6, 1, 2 ve 9 yine ayrımsız olarak önereceğim sıralama olacak. 6. koşuyla birlikte Arda Acar sizler için birinci altı ganyanı sonlandıracak. Ben de onunla birlikte ikinci altılı üçüncü ayağı değerlendirmesinde bulunacağım. Handikap 14 koşuda 1900 metre mesafede 4 büyük araçlı Arap atları koşacaklar. 12 at start alacak Arda birinci altı ganyan son ayağı için.
Birinci altının son ayağı da gerçekten hani çok zor bir koşu. Handikap 14, 4 ve yukarı yaşlı Araplar öncelikle bu koşu için kendi tuttukları, güvendikleri, inandıkları isimleri varsa bence ilk onları eklemeleriyle başlaması gerektiğini düşünüyorum ben bu koşu özelinde. Benim ilk sıradan önereceğim isim burada 8 numaralı Bertuhan olacak. Bertuhan bu tip mesafeleri etkili şekilde koşabildiğini düşündüğüm isimlerden birisi. Handikap 14 mücadelede Bekir Mert Mırık ile Bursa pistinde 2000 metrede fena olmayan bir üçüncülüğü vardı bu ismin ki son yarışını zaten boş sikletiyle de kazansa 1500 metre mesafede fena form durumu olmayan isimlerin yanında kazanmasını bilmişti. Ali Mehdi Altın idaresinde benim burada 8 numaralı Bertuhan ilk sıradan değerlendireceğim isim olacak. Rakip noktasında 7 numaralı Yamaç Rüzgarı diyeceğim. Bence Yamaç Rüzgarı halen de kalitesini sahaya yansıtamayan düşündüğüm isimlerden birisi. Kaliteli bir safkan, kaliteli bir orijinal sahip. Arasından sonra bir yarış gördü. Yaklaşık 4 aylıkta bir arası vardı bu safkanın. Ali Yıldız İdaresi'ni ikinci sıradan değerlendirdim. Üçüncü sıradan 5 numaralı Yetim İbrahim diyeceğim. Yetim İbrahim de keza son yapmış olduğu yarışlarla birlikte formunu koruyan isimlerden birisi ki bu tip mesafeleri çok sever Yetim İbrahim. Sert pilotu idaresinde 3. sıradan çarpı atalım. Sonrası için 2 numaralı Rose Cement, Kürşat Yılmaz idaresinde Bursa pistinde bu tip mesafelerde ve rakipler yanında her zaman iyi yarışları olan bir safkan Rose Cement. Bugün yine handikap 14 mücadelede etkili performans gösterecektir. 4 numaralı Benici Gülü 25 günlük bir aradan geliyor. Yani Benici Gülü'nün biraz startta ağır alma problemi var. Fakat starttan yani eğer iyi bir start alırsa yine düzlük üzerinde etkili gelebilen bir safkan ki Apprentice zaten bu isimle birlikte fena olmayan yarışlar sergilemişti. Yani Efe Akpınar zaten bu ismi tanıyor. Yine ben düzlükte etkili gelmesini bekliyorum. Bu safkanın da çok fazla startta kalmadığı durumda. 8, 7, 5, 2 ve 4 benim ön plana tuttuğum isimler olup sizlere 2 adet daha ön plana çıkarttığım safkanlar. Bunlardan biri 3 numaralı Akgel abi 62,5 sikleti olmasına rağmen böylesi grupta Dikencik Ahırı ekürüsünün safkanlarını bence kesinlikle eklemek lazım olduğunu düşünüyorum ki son yarışında güzel bir üçüncülük elde etmişti ve yine takibimde bulunan yerim olmadığı için yine sizlere dikkat çekmek istedim. 6 numaralı Coştur'a da bence dikkat etmeniz gerekli bu koşu özelinde. Sıralamamda 8, 7, 5, 2 ve 4 ön plana tuttuğum isimler olup 3 Akgel abi 6 numaralı Coştur'a bence dikkat etmeliyiz bu koşuda.
Evet. 8, 7, 5, 2, 4 çizgi 3, 6 dedi. Yine kalabalık tuttu. Arda 5 at ayırdım rakiplerinden. Bu 5 atı sıralamasız ve ayrımsız öneriyorum. 2 numaralı Roş Sement, 3 numaralı Akkel abi, 5 numaralı Yetim İbrahim, 7 numaralı Yamaç Rüzgarı ve 8 numaralı Bertuğa. Bu beşliğin dışına çıkarsa bu yarışta bence gelecek atı bulmak zor. Ama en azından her kuponda olmasını gerektiğini düşündüğüm isimler bu sıralama şeklinde. 7. koşuyla birlikte ikinci altılı devamında handikap 17 koşu bizleri bekliyor. 3 yaşlı İngiliz terleri 1500 kum 7 safkan koşuya katılıyor. Neler söylemek istersin Arda bu koşuda?
Abi benim burada yalnız başına bırakacağım bir safkan var ki zaten mevcut form durumuyla birlikte çok çok ön plana çıkan bir isim. Kim bu safkan? 1 numaralı Glitter Wings demek istiyorum. Yani safkan adeta sihirli bir değnek değmiş gibi performanslar sergilemeye başladı. Bir anda formunda yukarıya artış oldu. Kocaeli'ndeki yapmış olduğu yarışlardan sonra, birinciliklerden sonra Salih Çelik idaresinde Ankara'da müthiş bir birincilik elde etmiştir. 60 kilo sikleti idaresinde Lamberhorst gibi bir safkanı gerisinde bırakmıştı ki kaliteli bir isimdi. Sonrası için yine çıkmış olduğu Ankara'da 2200 metre mesafede kısa vade altı mücadelede Secret Man, Furu Furu, King of Munzur gibi safkanları yine arkasında bırakmıştı. Yani Ankara'ya gitti. Ben de bir soru işareti oluşturdu. Acaba hani o pisti yapabilir mi diye. Fakat hiçbir şekilde pist ayırmadan, hava şartı ayırmadan bir numaralı Glitter Wings orada da başarılı şekilde koşmasını bildi. Ben açıkçası mevcut form durumuyla birlikte bu tip mesafeleri etkili koşan Glitter Wings son yapmış olduğu idmandaki görüntüsünü çok beğendim. 26 günlük arasında düzenli hazırlıklarla geliyor. Benim ikinci altılı özelinde yalnız başına bırakacağım isim olacak. Tek adayım bir numaralı Glitter Wings.
Evet, ikinci altılı ganyan devamındaki hemen ilk koşuda yalnız başına bıraktığı ismi sizlere sundu Arda Acar. Bir numaralı Glitter Wings oldu. Bu isim mevcut form durumuyla <clears throat> bir kez daha kazanmasını bekliyorum diye belirtti. Benim de favorim bir numaralı Glitter Wings olacak. Zaten gerekli açıklamaları sen yaptın. 7 numaralı Tulayna'nın son kazanmış olduğu performansı çok beğendim ben. Uzak şekilde kazanmayı bildi. Bugün daha sert bir gruba geliyor ama hem kilosu rakiplerine oranla daha müsait hem de son yarışın ardından bugün de ben bu grupta da olsa tercih ettim onu ve 5 numaralı Star My Best. Star My Best'i son yarışında çok sert grupta kısa vade yarışta ben ön plana çıkardığım bir isimdi. Beklentimin çok çok altında kaldı. Bugün nitekim oraya daha göre uygun bir rakipler yanında ben bir şans daha hak ettiğini düşünüyorum. 1-7-5 sırasıyla değerlendirmem olacak 7. koşu. 8. koşu şart 4 mücadele 3 ve güreşli İngiliz atları 2000 kum. 7 at start alacak Arda.
Abi ben burada 3 safkan önereceğim. 3 isimle geçmeye çalışacağım bir yarış olacak bu mücadele. Benim favorim burada son yarışında yine ön tarafta çok rahat bir şekilde boş kalınca çıktığı gibi bitirebilen İzmir'de bir numaralı Jix Life olacak. Yine ön tarafta ayak serili olan safkanlar var tabii ki de. Fakat Jix Life son yarışını gerçekten etkili şekilde kazanmıştı. Efe Akpınar idaresinde Jix Life benim yine ilk sıradan önereceğim isim olacak sevdiği mesafede. Rakip noktasında 3 numaralı Everything Alright demek istiyorum. Bir türlü halen da istediği birinciliği elde edemedi ki takibimde bulunan bir safkan zaten İzmir'den de. Son yarışına bir beşincilik elde etmişti. Bugün yine bir tık daha dişine göre safkanlar yanında start alacak Everything Alright. Mustafa Çiçek idaresinde ikinci sıradan çarpı atalım ve son olarak da uzun arasından sonra çıkmış olduğu ilk yarışta müthiş bir performans sergileyen ön grup arkasındaki beklemesiyle Kadir Tokoçoğlu idaresinde Sönmez Yiğit'e de bir çarpı atacağım. Son yarışına Cesafet Etmez ve SS Warrior gibi safkanları gerisinde bırakmıştı. Aradan dönmesine rağmen yarış görüp nefes açtı. 7 numaralı Sönmez Yiğit de benim bu koşuda 3. sıradan çarpı atacağım safkan olacak. Sıralamamda bu koşu özelinde 1-3-7 şeklinde bu koşuyu geçmeye çalışacağım.
1 CIX Life, 3 Everything Alright, 7 Sönmez Yiğit şeklinde değerlendirmede bulundu Arda. 5. ayakta bende de ekonomik oyunlarda 7 numaralı Sönmez Yiğit yalnız başına kaldı. Son yarışında da konumda olan bir isimdi. Etkisi gidişata bir dur diyerek bu seneki ilk galibiyetini elde etmişti. Kadir Tokaçoğlu idaresinde iki aranın ardından elde ettiği o galibiyetinden sonra 21 günlük arasında yine idman pistinde düzenli hazırlıklarına sahip. Sönmez Yiğit bugün yine gidenlerin arkasında konumlanıp düzlükte etkili olarak kazanmasını beklediğim isim. Ekonomik oyunlar tek yazabilirler. 5 numaralı Touch of Heaven düzeldi. 31 günlük bir arası var. 5 ayarının ardından koştuğu yarıştan sonra 31 günlük araya gitmesi kendisi için ideal bir gün arası olduğunu düşünüyorum. Bugün ikinci sıradan tercih ettim. 1 numaralı CIX Life yine ön tarafta tempoyu belirleyecek bir isim. Apprentice idaresinde kazanabilir. Bir de sonlarda son yarışından sonra bir daha yazmayacağım desem de bugün uygun grupta start alacak olan 3 numaralı Everything Alright'a da yine şans tanıyacağım. 7 çizgi 5-1-3 şeklinde değerlendirmem olacak. Günün son ayağına geldik. Kapanışı bir maiden mücadeleyle yapacağız. Kocaeli'de 1200 metre mesafede toplamda 13 tay koşacak. 13 tay arasında 6 numaralı Rangaza ilk kez start alacak. Arda, kapanışı nasıl yapalım?
Kapanış maiden mücadele 3 yaşlı Araplara ait, toplamda 5 isim önereceğim ben bu koşuda. 2 numaralı Şansı Bol Bey benim favorim olacak. Son yarışındaki ikinciliği kıymetliydi. Sonlarda gerçekten etkili şekilde gelmişti 2 numaralı Şansı Bol Bey ki zaten Maiden'ın da uzun süreden beri yarışan bir isim. Toplamda Maiden gruplarında 11 kez mücadele eden bir safkandan bahsediyoruz. Son yarışında da yine bugünkü jokeyi Mahmut Turan idaresinde gerçekleştirmişti. Gelibolu temsilcisi 2 numaralı Şansı Bol Bey artan formuyla birlikte benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. Rakip noktasında yine benim bir takip ismim var. 3 numaralı Aksuk Kaan. Yani ilk yarışlarından beri özellikle Ankara'da çıkmış olduğu bir yarış vardı Ercan Çankaya idaresinde. O yarışından beri çok konuşulan bir isimdi bu isim için. Yani iyi şeyler söyleniyordu. Yani son yarışında yine bir nebze olsun kıpırdadı. Son yarışında bütün takıları sökülerek koşulmuştu. Bu safkandan bütün takıları çıkartılmıştı. Bugün de start yerine kadar kulaklık ile götürülecek. Bence bütün sökülen takıları ben işe yaradığını düşünüyorum. En azından son yapmış olduğu performans için. Aksu Kaan ikinci sıradan benim önereceğim isim olacak. Sonrası için 1 numaralı King Gökçe. Zaten Gökçe ailesinin kendi safkanı King Gökçe. Son yarışında bir beşincilik elde etmişti. Bugün yine çarpı atacağım, kendisine şans vereceğim. Sonrası için yine 8 numaralı Yılmatay demek istiyorum. Yılmatay da son yapmış olduğu yarışlarla birlikte sonlarda etkili gelen bir isim. Etkili sprinte sahip olan bir safkan, bir Yılma Başar temsilcisi. Tolga Yıldız zaten bu safkanı yakinen tanıyor. İki kez binmişti ve birlikte tabela başarısı elde etmişlerdi Bursa ve Kocaeli'nde. Bu tarz grupta kesinlikle ve kesinlikle kendisinden bahsettirecektir. Sonlarda etkili gelecektir.
Ve 1 numaralı Adolf da son ikinciliğiyle birlikte aslında bir çıkış yaptığının sinyallerini gösterdiğini ben düşünüyorum. Artan formuyla birlikte burada 1 numaralı Adolf da geniş kurgularda değerlendirilebilir bir isim olabilir. 2, 3, 5, 8 ön planda tuttuğum isimler, geniş oynayanlar 1 numaralı Adolf'u da bir çarpı atabilirler.
Evet, kapanışta 2 numaralı Şansı Bol Bey, 3 numaralı Aksu Kağan, 5 numaralı King Gökçe, 8 numaralı Yılmatay ardına geniş oyunlar 1 numaralı Adolf'u atlamasınlar dedi ki Arda böylece şablonunu tamamlamış oldu. Ben de şablonumu ikinci altıgan oyunumu son ayağa taşıdım. Son ayakta 1 numaralı Adolf tarafındayım. Son yarışında Tan Tarık geldi, onu buldu açıkçası. Kazanamayan bir Tan Tarık vardı yarışlarında ama Tolga Yıldız'la 61 kilosuna rağmen gelip kazanınca Adolf yine ikincilik elde etmek zorunda kaldı. Bugün için Kocaeli pistine gelen Adolf Ahmet Efekan Elmas idaresinde düştüğü kilosuyla birlikte dengelenmiş durumda. Tabii ki rakipleri var ama ben onun artık meydana veda edebilecek performansı göstereceğini düşünüyorum. İyi start alıp başlayıp ön tarafa gelebilirse startı 13 bir dezavantaj ama iyi çıkıp başlayan bir isim. Bu sorun olmazsa çıkıp liderlik edip gruba sonrasında da onları gerisinde tutmasını bekliyorum. Benim direkt yalnız başına bırakacağım isim 1 numaralı Adolf olacak Kocaeli programında. Arda'cığım teşekkür ederim kardeşim, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Güzel bir yayın değerlendirdik seninle 9 koşulu programı. Kısa araya gideceğiz. Kısa aranın ardından Yener Çelik'le birlikte 9 koşulu Adana programı değerlendireceğiz. Bizden ayrılmayın.
Hipodrom.com'da cazip oran artık kombine bahiste de geçerli. Eklediğin her atın oranı artıyor. Artan oranlar birbirleriyle çarpılıyor. Yani kazancınız katlandıkça katlanıyor. Hem de anında hesabında.
Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.